Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ülkemizde, yani Türkiye'mizde nesli tükenmiş ve tükenmekte olan hayvanları anlatacağım. Öncelikle Hazar kaplanı. Soyu tükenen bu hayvanların Türkiye'deki nesli 20. yüzyılda tükenmiştir. Türkiye'deki en son Hazar kaplanı 1970 yılında köylüler tarafından vuruldu. Türkiye'deki yaşam alanları Irak sınırları idi. Hazar Denizi, Türkmenistan, Afganistan'da yaşarlardı. Anadolu Parsı. Genellikle Toros, Ege bölgelerinde yaşarlardı. 100 yıl öncesine kadar ülkemizin neredeyse her bölgesinde bulunan leoparlar artık maalesef ülkemizde barınma konusunda o kadar şanslı değil. Son olarak 17 Ocak 1974 tarihinde Beypazarı'nın Ankara Boğazköy'ünde yakınlarında bir tanesi görülmüş ve köylülerce vurularak öldürülmüştür. Bozayı genellikle Doğu Karadeniz bölgesinde yaşar. Nesli tükenen hayvanlardan biridir. Otçul bir hayvandır. Genellikle üzüm, bal bunlarla beslenirler. Son zamanlarda yüzyılın içinde evcilleştirilip gösterilerde kullanılmıştır. Vaşak. Çok yırtıcı olan ve her çeşit hayvana çekinmeksizin saldıran vaşakların Çanakkale, Kastamonu, Artvin, Siirt, Hakkari, Bitlis, Bingöl, İzmir, Muğla, Antalya ve Bolu'da halen görüldüklerine dair kayıtlar vardır. Yasayla korunmalarına rağmen çok değerli olan postları için kaçak olarak avlanırlar. Sayılarının çok azaldığı tahmin edilmektedir. 500 veya 1000 civarındadır. Çita. Ülkemizde özellikle Güneydoğu Anadolu geçen yüzyılın sonuna kadar makul sayıda bulunduğu bilinmektedir. Yarı çöl, açık çayırlık ve küçük çayırlıklarla donatılmış alanlarda yaşayan çitaların ülkemizde soylarının tamamen tükendiği anlaşılmaktadır.
Yaban kedisi. Türkiye'nin kuzeyindeki ormanlarda daha az miktarlarda ve batı ve güneyde yaşarlar. Ağaç ve kütük koyuklarına ve kaya yarıklarında barınırlar. Tavşanları ve kemirgenleri avlarlar. Soyları henüz tükenmemiştir. Çok az miktarda olsa ormanlarda devam yaşamlarını sürdürmektedirler. Bu kediye ben kendim de şahit olmuşum. Akdeniz foku. Akdeniz ve Karadeniz'de yaşayan tek fok türüdür ve sayıları çok azalmıştır. Akdeniz'de en fazla rağbet ettikleri ülke Türkiye'dir. Ülkemizde en çok görüldükleri yer Foça'dır. Karadeniz'de son görüldüğü tarih 1987'dir. Balıkçılar tarafından katledilmeleri ve çevre kirliliğinden ötürü soyları tükenme tehlikesi içindedir. Kızılgeyik. En çok görüldükleri yerler Istıranca ormanları ile Adapazarı, Bolu, Kastamonu ve Sinop'un ormanlık bölgeleridir. Bu yağmurlu bölgelerin yanı sıra Ankara Kızılcahamam, Beypazarı, Nallıhan, Afyon, Akdağ, Kütahya, Manisa, Kahramanmaraş, Artvin, Toros Dağları, Akseki, Beyşehir kesimi, Cudi Dağı'nda görülürler. Geniş yayılımlara karşın soyları tükenmeye yüz tutmuştur. Alageyik. 1960 yılından sonra ülkemizde yok olma aşamasına gelmişler. Neyse ki alınan önlemler sonucu koruma altına alınmışlardır. Sayıları 1966'da 7 idi. 2000 yılında ise 500'e kadar ulaşmıştır. Halen Düzler Çamı Üretim İstasyonu'nda üretimleri yapılmaktadır. Birçok filme, hikaye ve masala konu olmuşlardır. Çengelli boynuzlu dağ keçisi. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun dağlık sarp bölgelerinde Kaçkar, Munzur, Tendürek ve Süphan Dağları, Erzurum ve Bingöl arasında engebeli bölgeler, Tekmen ve Eleskirt bölgeleri de yaşarlar. Çok ürkek ve çevik hayvanlardır. Doğal popülasyonları gittikçe azalmaktadır. Sırtlan. Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'nun step, yarı çöl, kayalık ve seyrek ağaçlı bölümlerinde yaşarlar. İnsanlardan korkmazlar. Ancak insanlara saldırmazlar da. Genelde leşlerle beslenmekle birlikte aç kaldıklarında kümes hayvanları ile küçükbaş hayvanlara zarar verirler. Çok çaresiz kaldıklarında kavun, karpuz ve üzüm de yerler. Ekonomik değerleri olmamakla birlikte olumsuz imajları nedeniyle görüldükleri yerde vurulurlar. Bu nedenle sayıları çok azalmıştır.
Karakulak çok karizmatik bir kedi olan Türkiye'nin güneyinde ve batısında seyrek ormanlar, makiler ve bozkırlarda görülür. Yırtıcı bir kedigildir. Uzunluğu 80 santimetreye kadar çıkabilir. Genellikle gece etkindirler. <coughs> Kunduz 1959 yılında Körsulu Çayı'nda Kahramanmaraş'ta bir tane vurulduğu, 1963 yılında ise Ceyhan yakınlarında 3 tane vurulduğu ve bir tane canlı yakalandığı bilinmektedir. Yukarıda belirtilen bölgelerde halen çok az sayıda yaşandığı sanılmaktadır. Ceylan, diğer adı gazel. 1950'lere kadar Güneydoğu Anadolu'da çok yaygın olarak yaşıyorlardı. Bugün doğal popülasyonları tükenmiştir. Sadece Ceylanpınar Devlet Üretme Çiftliği'nde Urfa'da sahasında ve koruma altında yaşamaktadırlar. Birçok şiir, türkü, gazele konu olmuşlardır. Onun dışında Kara Akbaba vardır arkadaşlar. Akdeniz, Doğu Anadolu bölgelerinde yaşarlar. Yılan kartalı, oklu kirpi, kızıl akbaba, bu gibi hayvanlar daha çok çeşit hayvanlar vardır arkadaşlar. Şu an nesli tükenmiş ve tükenmekte olan hayvanları bunlardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.